Hepinize merhabalar. Evet, bu benim Clash Royale'deki ilk videom. Hemen bir maç alalım. Evet, 13 seviye bir adam geldi. Genelde kendimizden daha altı seviye bir adam gelince iyi oynayan denk geliyor. Bakalım bu nasıl. Şuraya bir çarpma bırakıyorum ve goblinleri alt ediyorum. Evet. Oduncu bıraktı. Yarasalar. Evet, adamın kart seviyeleri düşük ama. O dikkatimi çekti. Hemen bir soldan büyücüyü oynayayım arkadan. Bakalım nasıl bir karşılık verecek. Evet. Oduncuyu bıraktım. Sağ taraftan koç binincisini saldım. Evet, gizli Tesla'sı var. Evet, oduncuyu gitti. Yıkmasaydı iyiydi aslında. Valkür'ü salıyorum. Evet, hepsini tek bir seferde yok etti. Kartları tanımak çok önemli. Evet, benim kartlarım da hızlı bir kart. Hepsi seri kartlar. Onun avantajını görüyorum. Evet, ilk kulesini yıktık. Bakalım nasıl bir serüven gerçekleşecek. Evet, oduncuyu indirdik ama balonun hasarına karşı koyamadık. 2300'e kadar indirdi. Cehennem ejderhası bakalım ne yapabilecek orada. Prensi saldım oraya. Tamamen kuleyi almasın diye yani. Yoksa hiç koymayacaktım. Evet, oduncuyu yok edersek güzel olacak şimdi. Evet, bakalım ne olacak. Elit barbarlar ulaştı derken gizli Tesla'yı bıraktı. Ama bakalım o kuleyi alabilecek miyiz? Ve aldık. Güzel. Hemen bir koç binicisini bırakıyorum şuradan. Sağdan da oduncuyu. Her iki taraftan da baskı yaparak adamın etkisiz kalmasını sağlıyorum. Şuraya büyücüyü bıraktım. Evet. Gayet iyi gidiyoruz. Havai fişeği bıraktı. Evet. Buradan prensi yolladım. Sağ taraftan şimdi elit barbarları atacağım. Evet. Bakalım şimdi ne olacak. Çarpmayla hasar. O güzel. Goblinleri direkt geldi çarpma. Bakalım 4 saniyede kuleyi alabilecek miyiz? Harika. Güzel maçtı.
Evet. Güzel maçtı. Elimize sağlık. Her gün video gelecek. Takipte kalın.